Merhamet zamanın dışında kanıyor. Necvan Derviş'in Bombardıman Bitti şiirinden bir dize. Şiir yazmanın ölçütleri ya da bir şiir yazma kursu çok anlamsız görünür bana. Örneğin şiir okulları vardır. Bu da bana anlamsız görünür. Fakat yine de burada Necvan Derviş'in söylediği merhamet zaman dışında kanıyor. Merhamet gibi bir duyguyu, üstelik benim karşı olduğum acıma, merhamet, pieta, empati ya da sen olsun cümlesinde e, özetlenen bu motto ya karşıyım. Çünkü senosun ya da merhamet ilkesi özdeşleştirir. Yani kendini unutturur, öykünü unutturur. Başkasının öyküsünü bir yan olay haline getirilebilir senin. Ama burada eğer merhamet tam da olduğu gibi her zaman zamanın dışında kalan bir duygudur. İşte şair Necvan Derviş Bombardıman Bitti şiirinde merhamet zamanın dışında kanıyor dizesiyle merhametin aslında ne olduğunu, yani kişinin kendi öyküsünü tanımadığı başkasınınkine bir yan olay olarak kaptırdığını bize gösteriyor. Neymiş? Merhamet zamanın dışında kanıyor. Ama sen zamanlı ve sonlusun. Dikkat et.